Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve lekad nasarakumullahu bi Bedrin ve entum ezillah. Fettakullaha leallekum teşkurun. İz tekulu lil mu'minine elen yekfiyekum en yumiddekum rabbukum bi selâseti âlâfin minel melâiketi münzelîn. Sadakallahul azim. Değerli müminler, Yüce Allah parantez açıyor. Uhud Savaşı'nı anlatırken Harise ve Seleme oğullarının korkuya kapılarak kendi azlıklarından, işte üç yüz kişilik bir münafık grubun da, hepsine münafık demeyelim ama başlarındakinin münafık olduğuna Kur'an şahittir. Abdullah bin Übey, onun kandırdığı üç yüz kişinin de çekilmesiyle korkuya kapılıyorlar. Acaba diyorlar ya biz de dönsek mi Medine'ye? İşte bu olayın üzerinden Rabbimiz parantez açıyor ve gelip Bedir Harbi'ndeki durumu kısa bir özetle anlatıp geçiyor. Ve buyuruyor ki وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ Ve bir Bedir'de Allah size yardım etmişti. Yani siz Bedir'de çok muydunuz ki savaşı kazandınız? Bedir'de güçlü müydünüz ki savaşı kazandınız? Yani Bedir daha yeni oldu. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Bedir'deki o methiyeye mazhar olabilmek için meydan muharebesini siz istediniz. Dolayısıyla ey Müslümanlar diyor, Allah'a güvenin. Sayınıza güvenmeyin. Kılıcınıza, silahınıza güvenmeyin. Elbette ki onlar da olması lazım. Müslüman güçlü olması lazım. Düşmanına nispeten hazırlık yapması lazım. Ama diyor zafer, sonuç Allah'ta. Ve buyuruyor ki وَاَنْتُمْ اَذِلَّهِ. Siz o gün yani Bedir'deyken çok güçsüzdünüz. Biliyorsunuz Bedir Ramazan ayının on yedinci Cuma günü yaşanmış bir savaştır. Ramazan'ın on yedinci günü. Yani açlık var, susuzluk var Ramazan ayında. Sonra sayıları yaklaşık üç yüz on üç kişi. Bir de öyle donanımlı bir orduda değil. İçinde yaşlısı var, genci var, kılıçlısı var, kılıçsızı var, atlısı var, yayası var. Öylesine bir grup, yani öyle tam teşekküllü bir ordu da değil. Karşı taraf dokuz yüz ile bin kişi arası, üç katı. Ve yine bunlar ordu. Mekke'den çıkmış gelmiş, donanımlı bir ordu bunlar. Atlarıyla, develeriyle, kılıçlarıyla hazırlıklı bir durumdalar. Ve Rabbimiz buyuruyor ki buna rağmen siz kazanmıştınız Bedir'i, unutmayın.
Fettekullâhe leallekum teşkurûn. Allah'tan korkun. Ve Allah'tan korkun ki şükredenlerden olun. Bakın aziz müminler, bu çok büyük bir mesaj. Demek ki şükretmek kendi başına bir durum değil. Şükretmek bir şeyin sonucu, bir şeyin meyvesi. Neyin meyvesiymiş? Takvanın meyvesiymiş. Yani müttaki olmayanlar şükredemezler. O zaman ne diyoruz? Nankörler müttaki asla olamazlar. Nankör kim? Hep şikayet eder. Hep şikayet eder. Yani sabah akşam altın yese, hani ekmeği, aşı, çorbayı geçtik. Sabah akşam altın yese nankörlük bir hastalıktır. O yine şikayet eder. Nereden anlıyoruz biz bunu? Allahü Teala İsrailoğullarına ne yapmıştı? Kudret helvası, bıldırcın eti. Her gün gönderiyormuş Rabbimiz. Yok demişler ya, biz soğan istiyoruz, mercimek istiyoruz. Hani bir kuş sütü eksik derler ya masanın donanımını vurgulamak için Allahü Teala onlara her şeyi vermiş. İkramın kalitelisine mazharlar ama onlar yok diyorlar ya, mercimek olsun, soğan olsun. Ona da şikayet ediyorlar hani. Allah'ın ikramına da şikayet ediyorlar. Dolayısıyla şükür bir vasıftır, sıfattır ancak müttakilerde olur. Şikayet nankörlük de Allah korusun küfrün alametidir. Müttakilikten uzaktır. İşte Rabbimiz فَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ buyuruyor. Müttaki olun ki şükredesiniz. Ve şükre ihtiyacınız var diyor Allahü Teala. Ya Rabbi tamam şükretmesek de olmaz mı? Olmaz aziz müminler. Her şey zıttıyla kaimdir. Ya ışık vardır ya karanlıktır. Loş ışık vardır. O da hoş değildir. Tamam belli bir süre için geçerlidir ama bir iş yapacak olsak yetmez o ışık. İşte Rabbimiz şükür sizin diyor ihtiyacınız olan bir şey, bunu yapmanız lazım. Olmazsa da olur derseniz olmaz. Çünkü olmazsa yerini ne doldurur? Şikayet doldurur. Şükürün yerini şikayet doldurur ki ya ben ne şikayet ediyorum ne de şükrediyorum diye olmaz. Bir insan şükretmiyorsa otomatik şikayet ediyordur. Çünkü nimeti görmemek de küfranı nimettir. Teşekkür etmediğimiz zaman verilenleri görmüyoruz demektir. Vermiş Allahü Teala, saysanız diyor sayamazsınız. Ya bir şey vermedi ki bana, neyine teşekkür edeyim? Bu bile büyük bir nankörlüktür.
Şükürsüzlük, hiç şikayet etmesek bile kendi başına büyük bir ihanettir. İz tekûlü lil mü'minin. O gün sen diyor müminlere şöyle söylüyordun. O gün hangi gün? Bedir günü. Bedir günü sen onlara, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına, müminlere ne diyormuş? Elen yekfiyekum en yumiddekum rabbukum bi telâfete alâfin minel melâiketi munzelîn. Allah'ın size gökyüzünden üç bin melekle yardımını indirmesi size yetmez mi? Bakın sayıları kaç kişi? üç yüz on üç. Düşman ordusu, müşriklerin sayısı kaç? dokuz yüz ile bin arası. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabına ne buyuruyor? Ey müminler! Allah size üç bin kişilik bir melek ordusuyla size yardım gönderse yetmez mi size? Düşmanın üç katı oldu. Onlar zaten düşmanın üç katı azlar. Düşmandan üç kat daha azlar. Ama Allah-u Teala onlara müjdeyi veriyor. Diyor ki düşmanın üç katı ben melek göndereceğim. Yetmez mi bu size? Devam ediyor. Bele in tasbiru ve tetteku. Bakın iki tane şart. Birinci ayette ne buyurmuştu Rabbimiz? Fettekullah. Allah'tan korkun, müttaki olun. İşte burada da bilakis diyor Allah-u Teala. Eğer in tasbiru ve tetteku, eğer sabreder ve müttakilerden olursanız, Allah'tan sakınırsanız. Nerede buyuruyor bunu? Uhud'da. Uhud'u niye kaybettik aziz müminler? Sabırsızlıkta. Okçular tepesindeki ashab-ı kiramın sabredemedikleri için. Rabbimiz buyuruyor ki eğer sabrederseniz, eğer müttakilerden olursanız Allah size diyor beş bin melekle yardım gönderir. Ve ayetinde وَيَأْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِهِمْ هَذَا. Şimdi saldırsalar diyor Allah. Hani yarına bir güne, bir hafta on güne gelir beş bin kişilik bir yardım grubu demiyor Allahu Teala. Şimdi saldırsalar diyor, ben size şimdi hemen yardımımı gönderirim. beş bin melekle. Aziz müminler, Allah-u Teala'nın meleğe ihtiyacı mı var? üç bin melek, beş bin melek, bir melek yapamaz mı? Bir melek yapar aziz müminler. Bırakınız bir melek üç bin kişiyi, beş bin kişiyi, dünyayı, dünyadaki hayatı bitirir. Ki Allah-u Teala'nın zaten meleğe de ihtiyacı yoktur ama bakın bunun gerekçesini de Rabbimiz nasıl haber veriyor?
وَمَا جَعَلَهُ اللّٰهُ اِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ. Bunu diyor ancak size müjde vermek için ve kalpleriniz mutmain olsun diye diyor ben size söylüyorum. Benim ihtiyacım olduğu için değil, buna sizin ihtiyacınız var diyor Allah. Siz sayıdan anlarsınız. Siz çokluktan anlarsınız. Düşman kaç kişi? Bin kişi. Düşman kaç kişi? Üç bin kişi. Eğer Allahü Teala dese ki ben size bir tane melek gönderiyorum yardımcı olsun diye, sizin kalpleriniz mutmain olmaz diyor. Az görürsünüz onu. Ya ne olacak bir tane melek? Ha gelmiş ha gelmemiş. Yani Allahü Teala da bizle herhalde haşa affedersiniz dalga mı geçiyor gibi diyor. Siz sayıdan anlarsınız, rakamdan anlarsınız, çokluktan anlarsınız. Ki Bedir'de ben diyor sizin gözünüze düşmanı az gösterdim ki korkup kaçmayasınız. Bakın Allahü Teala'nın ihtiyacı mı var meleğe? O istediğin istediği gibi yapandır. Koca Davut'la Calut kıssasında işlemiştik. O günün süper ordusunu, en güçlü ordusunu ne yaptı? on yedi on sekiz yaşlarındaki Davud Aleyhisselam o zamanki genç haliyle mahvetti. İşte Rabbimiz bunu diyor ancak kalbiniz mutmain olsun ve size bir müjde olsun diye diyor bunu haber veriyorum size. Korkmayın. وَمَا النَّصْرُ اِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. Şunda diyor sabit olun. Yardım ancak aziz ve hakim olan Allah'tandır. Buradaki aziz ve hakim sıfatları önemli aziz müminler. Yardımın gelmesi diyor Allah'tandır, tamam. Ancak o Allah kim? Aziz olan Allah, hakim olan Allah. Aziz ne? İzzeti, gücü, kuvveti, kudreti sonsuz olandır. Yani yardıma sahip olandır. İstediğinde yardım edebilecek güç. Şimdi bazen yardımcı olmak isteriz ama gücümüz yetmez değil mi? Ya şunu tutalım bir kaldıralım derler. Tamam iki kişiyizdir. Kaldırmaya çalıştık, gücümüz yetmedi. Demek ki beş on kişiye daha ihtiyaç var. Bakın istiyoruz yardım ama gücümüz yetmiyor. Aziz, hayır diyor. O Allah ki istediğinde gücü yetendir. Kullarım biraz sabredin. Şöyle meleklerimi bir toplayayım da size bir yardım edeyim. Haşa. Aziz, işte bütün bu soruları ya da eksiklikleri ortadan kaldıran. Peki hakim ne aziz müminler? Bu da hikmete binaendir. Şimdi Uhud'da yenilgi de var, zafer de var değil mi? İkisi de var. Peki Bedir'deyken şeksiz şüphesiz zaferi nasip eden Allah Uhud'da neden ikisini de yaşatmış?
İşte bu hikmete binaendir. Bu hikmettir. Hikmet işte bizim bilemediğimiz taraflardır aziz müminler. Allahü Teala'nın planında bizim göremediğimiz yerlerdir. Bundan üç yüz yıl sonrası, elli yıl sonrası, on yıl sonrası, on saat sonrası bizim için karanlıktır. Ama bütün bu geleceğe dair gidişat Allahü Teala'nın planında vardır. Bir şeylerin olması için Allahü Teala bugün bir şeyleri oldurur. Biz bugün onu anlamayız ama o yarınki planın bir parçasıdır. Yarın atılacak adımın ilk adımıdır. İşte Rabbimiz hakimdir buyuruyor kendisi için. لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْ يَكْبِتَهُمْ فَيَنْقَلِبُوا. Bitirmek için, hüsrana uğratmak için, onları üzgün ve perişan halde döndürüp kaçırtmak için. Bunlar diyor Allahü Teala'nın bir planıdır. Şimdi Uhud'da o yetmiş şehidimizin müsebbibi kimdi aziz müminler? Allah'ın kılıcı Halid bin Velid radıyallahu anh. O gün Müslümanlara dünyayı dar etmişti. Sonra ne oldu? Müslüman oldu. Bu sefer yenilmez komutan ünvanına sahip oldu. Allah'ın kılıcı. Ki Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi hilafeti döneminde bakıyor ki insanlar hep Halid bin Velid diyorlar. Ordunun komutanı oysa hiç şeksiz şüphesiz kazanır o deyince Allah Allah diyor ya, bu iyi değil. Allah haşa bir kenara konmuş. Olay Halid bin Velid, Velid de düğümlenmiş radıyallahu anh hemen onu azlediyor. Alıyor komutanlıktan, başkasını komutan olarak atıyor. O da büyük komutan. Hiç ses çıkarmadan o da emre itaat edip er konumuna düşüveriyor. O tayin edilen komutanın emri altında savaşıyor. Ve men nasru illa min indillah. Yardım kimdendir? Allah'tandır. Rabbim bizleri bu nasihatlara kulak verenlerden eylesin. Rabbimize hakkıyla güvenip dayananlardan eylesin. Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına uymaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.